Bismillah, ve ve selamu ala Resulillah. Müslümanların çocuklarına koyduğu isimler, kendi içlerindeki imani hissiyatlarını yansıtır. Çocukları üzerindeki hasretlerini yansıtır. Filmlerden şuradan buradan etkilenerek konan isimlerle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından etkilenerek konulan isimler şüphesiz aynı değil. Mesela şu beş ismi Müslümanların kızları için hasretimizi yansıtan isimlerden görürüz. Cevriye, Rahmet, Zeynep, Sare, Meymune. Bunlar mübarek isimler. Meymune, Sare, Re Zeynep, Rahmet, Cevriye. Çocuklarımızda yaşatılması gereken hasretlerimizi yansıtıyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.